Sevgili seyirciler, şimdi beden dili ve kişisel gelişim uzmanı İlhan Doğan'ın yanına gidiyoruz. Bakalım İlhan Doğan bizlere bu hafta neler anlatacak? Sevgili izleyiciler, sizlere birkaç haftadır Avrupa Vizyon'da vizyonunuzun gelişimine yardımcı olacak bir ismin spotlarını verdik. Rikon İlhan Doğan, Rikon Tekniği'nin sahibi kendisi. Bakalım kişisel gelişim ve beden dili ile ilgili bize neler söyleyecek. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Bu hafta istedik ki bu teknikle ilgili ve neler yaptığınızla ilgili biraz detaylı bilgi alalım sizden. Neler söylersiniz bize?
Evet, aslında kurumsal kimlik diyoruz da tüm Türkiye'de kişisel gelişim eğitim seferberliğini başlattık. Evet. Aslında bu şöyle söyleyeyim, anlatmak istediğini çok iyi anlatabilen bir millet değiliz. Anlatmak istediğimizi anlatamayınca da kaygı, endişe, korkulara takılıyoruz. Takıntımız da buradan geliyor aslında. Evet. Şimdi tüm Türkiye'de, tüm belediyelerde şöyle bir şey başlattık. Kurumsal kimlik kazanmak. Hani siz diyorsunuz ya, markalaşmak istiyorsanız mutlaka televizyonda görünmeniz gerekiyor. Evet. Biz de diyoruz ki iyi bir sunumla çıkmak gerekiyor. Ne bizim verdiğimiz etkili etkin konuşma, toplum önünde söz söyleme, güzel konuşma, anlatmak istediklerini rahat bir şekilde anlatabilme, etkin dinleyebilme, dinle, düşün, konuş tekniğini yapabilme. Diğer şekilde de kabul görmüş dediğimiz vasıf ve donanım altyapımızın olması gerekiyor. Zayıf yönlerimize güçlü yanlarımızı bilmemiz gerekiyor. Güçlü yanlarımızı ön planda tutmamız gerekiyor. Zayıf yönlerimizi arka planda tutmamız gerekiyor. Stresle baş edebilmek gerekiyor.
Bu da bir teknik değil mi?
Hepsi birer teknik.
Peki efendim, biraz önce ben sizinle konuşurken Rikon Hoca dedim, Rikon Bey dedim. Sevgili seyirciler, gerçekten ben hani yanlış söylemedim, bunu özellikle söyledim. Çünkü sizi tanıyanlar size İlhan Bey ya da İlhan Hoca diye hitap etmiyorlar. Evet. Rikon Hoca diyorlar. Evet. Sanıyorum bu sizin tekniğinizden kaynaklanıyor değil mi?
Evet, Rikon Teknik adı altında bir tekniğimiz var. Evet. Pratik bir eğitim tekniği, ayakta bir eğitim tekniği, teorik değil bir eğitim tekniği. 3 ayda öğrenemediğinizi 3 saat gibi kısa bir sürede öğrenebiliyorsunuz. Böyle bir teknik.
Efendim, Türk medyası sizi Obama'nın eski raportörü olarak biliyor değil mi?
Evet, Obama ile bir yıl, o seçim arefesinde bir yıl boyunca ona Orta Doğu'nun kültürler arası iletişime, yeni iletişim, Ile ilgili birlikte bir çalışma yapabildik kendisine. Obama'nın eski raportörlüğünü yaptık. Ona Orta Doğu ile ilgili raporlar tuttuk. Yine Avrupa Birliği parlamenterlerine eğitim verdim. Avrupa'da yine yerel seçimlerle ilgili eğitimler verdik. Belediyelerle çok çalıştık biz. Fakat şöyle baktığımız zaman iş dünyasının içinde de varız. İş dünyasında şöyle baktığımız gibi Toblerone Rolex'ten tutun dünyanın en tanınmış markalarına biz eğitimler verdik. Özellikle pazarlama, satış danışmanlığı konusunda. Vekil seçimleri yaklaşıyor. Mutlak surette bizi arayabilirler. Bizim lidere ihtiyacımız var. Hem Türk arenasında, hem dünya arenasında, hem Türk siyasetinde, hem dünya siyasetinde bizleri temsil edebilecek bizim liderlere ihtiyacımız var.
Efendim siz anladığım kadarıyla iki alanda çok önemli bir eğitim veriyorsunuz. Bir, kurumsal kimlik, iki, beden dili. Evet. Kurumsal kimliği resmi kurumlar ya da hani büyük kurumsal şirketlerde yapıyorsunuz. Beden dilini de lider olmak isteyen, yönetici olmak isteyen, siyasetle uğraşan, yerel yönetimlerde başa oynayan kişiler de daha çok tercih ediyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Mesela beden dilini çok iyi kullanabilmek hayatın içinde başarıyı 1-0 kazanmış olmuş demektir bence. Belediyeler artık kurumsal kimliğe sahip olması gerekiyor. Onlar da artık bir holding gibi, bir şirket gibi çalışması gerekiyor. Evet. Kurumsal kimliği olmayan belediyeler dökülmek, yıkılmak, bitmek zorundadır. Zaten değişti, çağ da değişiyor. Şunu görebildiğimiz kadarıyla artık lider olabilmek gerekiyor. Liderlik özelliğine sahip olabilmek gerekiyor. Kitleleri arkanızdan götürmeniz gerekiyor. Kitleleri ikna etmeniz gerekiyor. Bunun için olmazsa olmazlardan biri. Ben şunu söylüyorum. Mutlak surette kendinizi çok iyi tanıyın. Nereden geldik, ne yapıyoruz, nereye gideceğiz? Zayıf yönlerinizi bilin. Güçlü yanlarınızı cilalayın, ön planda tutmaya çalışın. Ama ne olursanız olun mutlak suretle siz insanlar karşısında belli bir imaja sahip olun. Yani evet, imaj çok önemli, markalaşmak çok önemli. Hayatta iki şey vardır. Ya kabul görenler arasına gireceksiniz ya da amatör sürünenler arasında olacaksınız. Bence belediyede kurumsal kimliğin asıl amacı kabul görenler arasına girmek, kendi ayakları üzerinde, kendi beynini kullanan kurumsal kimlik bu demek aslında bence.
Avrupa Vizyon reklamlardan sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.